Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok kolay bir model yapacağız beraber. Modelimiz için gerekli olan ilmek miktarı on ve onun katları artı beş artı iki, iki tanesi bir başa bir sona olmak üzere kenar ilmekler. Ben iki modellik e, ilmeğimi attım. Birkaç sıra lastik geçtim. Siz lastik ya da haroşeni örecekseniz e, uygulayacağınız örgüde başlangıcı yaptıktan sonra benimle birlikte örebilirsiniz. Örgüye geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum. Zil butonunu aktif hale getirirseniz yayınlanan videolardan size bildirim gelir. Şimdi hazırsak modelimize başlayalım. Kenar ilmeği örmeden alıyoruz. Sıradaki ilmeği iki kere dolayarak ters örüyoruz. Bir, iki kere dolayarak ters, iki, iki kere dolayarak ters, üç, dört ve beş. beş tane ilmeği iki kere dolayarak ters ördük. Sonra beş tane düz. iki, üç, dört, beş. beş tane düz ördük. Tekrar ediyoruz modeli. on ilmeği bitirdik. iki kere dolayarak bir, iki, üç, dört ve beş. Ters ördük beş tane ilmeği. beş tane ilmeği düz öreceğiz. İkinci modeli de bitirdik. Şimdi bir yarım model yapacağız. beş tane ilave atmıştık. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane ilmek yaptı, ördükten sonra çift atarak bir tane kenar ilmeğimiz. İlk sırayı geride bıraktık. İkinci sırada kenar ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. Sıradaki çift atarak ördüğümüz beş ilmeği Şu tarafa alalım ipi. Açıyoruz. Açarak sağ şişe alıyoruz. Örmeden geçeceğimiz için ipi bu tarafa aldık. Şimdi sıradaki beş taneyi ters olarak örüyoruz. Sonra tekrar bir, iki, üç, dört, beş taneyi örmeden aldık. Sıradaki beş taneyi ters olarak örüyoruz. Sonra örmeden beş taneyi açıp sağ şişe alıyoruz ve son ilmeğimizi örüyoruz. İki sırayı geride bıraktık. Üçüncü sıra kenar ilmeği örmeden alalım. Sıradaki beş ilmeği birlikte içten düz gevşekçe örüyoruz. İpi öne alıyoruz. Dolama yapmış olduk. Bir kez daha örüyoruz. üç ilmek oldu. İpi öne alıyoruz. Bir kez daha örüyoruz. beş ilmek oldu. Yine beş ilmeği beş ilmek halinde birlikte ördük. Sonra beş tane düz. Tekrar bu beş ilmeği içten birlikte düz. İpi öne aldık, tekrar. İpi öne aldık, tekrar. beş ilmeği yine beş ilmek haline getirdik. beş tane düz. Buradaki açtığımız beş ilmeği içten birlikte ip önde, ikinci defa ördük, ip önde, üçüncü defa ördük. Ve kenar ilmeğimiz. Evet, üç sırayı geride bıraktık. Dördüncü sırada tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz.
Evet. Modelimiz bu kadar aslında ama şimdi bir de kaydırarak yapacağız. O yüzden dört sırada değil sekiz sırada bitecek modelimiz. Kenar ilmekten sonra beş tane düz örüyoruz. Buradaki düzlerin üzerine çift dolayarak ters öreceğiz. Çift dolayarak ters örüp model kurduklarımızın üzerine düz yapacağız bu sefer. beş düzden sonra çift dolayarak beş taneyi ters olarak öreceğiz. iki, üç, dört, beş. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Sıradaki beş taneyi çift dolayarak ters olarak örüyoruz. üç, dört, beş. Buradaki beş taneyi düz olarak örüyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. beşinci sırayı ördük. altıncı sırada kenardan sonra beş tane ters. İp bu tarafta kalacak. Sıradaki beş ilmeği açarak sağ şişe alıyoruz örmeden. Sonraki beş taneyi ters olarak örüyoruz. Sonraki beş taneyi açıyoruz. Örmeden geçiyoruz. Sonraki beş taneyi ters olarak örüyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. Şimdi yedinci sıradayız. Kenardan sonra beş tane düz. Bu beş tane ilmeği bir önceki sırada yapmış olduğumuz gibi hepsini birlikte düz olarak ördük. Gevşekçe. İpi öne aldık, tekrar ördük. İpi öne aldık, bir kez daha örünce beş ilmek haline getirdik tekrardan. beş tane düz.
Sıradaki beş taneyi birlikte örüyoruz. İpi öne aldık, tekrar örüyoruz. İpi öne aldık, tekrar örüyoruz. beş ilmek yaptık. Sonra beş tane düz ve kenar ilmeğimiz. Kaydırdığımız modeli son sırasını yapıyoruz. Tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Evet. Toplam sekiz sırayı yaptık. Modeli kurduk. Kaydırarak tekrar yaptık ve bundan sonra modeli ördüğümüz ürünümüzde bu sekiz sıranın tekrarını sürekli yaparak tüm yüzeye yayacağız. Bugünkü videomuz bu kadar. Çok kolay bir model. Bebek örgülerinde ve her türlü örgümüzde değerlendirebileceğimiz bir model. Umarım siz de keyifli örersiniz. Bir başka videoda başka bir modelle buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.